Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün de sizlere şöyle patikleri süslemek için kullandığım çiçekleri nasıl yaptığımı anlatmak istiyorum kısaca. Bakın bu en son ördüğüm patiği de bu şekilde bir çiçek yaparak süsledim. Yapılışı oldukça kolay. Patik süslemenin yanında lif ördüğünüzde liflerinizi süslemek için de bebek örgülerinizi süslemek için de bu çiçekleri rahatlıkla kullanabilirsiniz. Herhangi bir yün tığıyla yapabilirsiniz. Bakın benim yaptığım yün tığım bu. Şimdi dilerseniz patiğimizin çiçeğini nasıl yaptığımı sizlere kısaca anlatayım. Şimdi öncelikle zincir çekerek başlıyoruz. altı tane zincir çekiyorum bakın. Bu ilk olanı saymıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane zincir çektim. İlk zincire birleştiriyorum bu şekilde. Bir yuva oluşturmuş olduk. Şimdi bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tığımın başını bir kez doluyorum. Bu yaptığım yuvanın içine bir ikili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çektim. Tığımın başını doladım. Yine yuvanın içine batarak ikili trabzan. Bir zincir ve yine yuvaya ikili trabzan. Toplam on iki tane ikili trabzanımızı bu şekilde yapmaya devam edelim. Toplam on iki tane ikili trabzan yaptım. Aynı yuvanın içine batarak. Şimdi en son on ikinci trabzandan sonra yine bir zincir çekiyorum. Ve yukarı çıkarken ilk başta çektiğimiz zincirlerin üçüncüsüne bu şekilde birleştirdim. Bakın, çiçeğimizin orta göbeğini oluşturmuş olduk. Şimdi bir, iki, üç, dört. dört tane zincir çekerek yukarı çıktım. Tığımın başını doladım. Hemen yanındaki bakın boşluğa batarak fıstığımın fıstığı yapmaya başladım. bir, iki, üç, dört ve beş. İlk boşluktan beş tane ilmek uzatarak çektim. Tekrar tığımın başında doluyorum. Şimdi hemen yanındaki ikinci boşluğa yine bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi hepsini birlikte topluyorum. Kapattım. İlk fıstığımızı buraya yapmış olduk. Yine bir, iki, üç, dört zincir çektim. Son battığım yere, şuraya bakın, fıstığın hemen dibine tığımla zincirlerimi indiriyorum. Bir sık iğne ile kapattım. Şimdi buradan yine bir, iki, üç, dört zincir çekerek yukarı çıktım. Tığımın başını doladım. Yine bir sonraki trabzan boşluğundan bir, iki, üç, dört, beş. beş ilmek ilk boşluktan çıkardım. Tığın başını tekrar doladım. Şimdi hemen yanındaki trabzan boşluğundan beş ilmek de buradan çekiyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Yine hepsini birlikte topladım ve kapattım. dört zincir çekerek son yaptığımız trabzan boşluğuna zincirlerimi buraya batıyorum ve ikinci yaprağımı da bu şekilde kapattım. Bir kez daha yapalım. bir, iki, üç, dört zincirle yukarı çıkıyoruz. Tığın başını doladıktan sonra bakın hemen bir sonraki boşluğa beşli bir fıstık yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Beşli fıstığımı ilk trabzan boşluğuna battım. Şimdi hemen yanındaki ikinci trabzan boşluğuna da bir, iki, üç, dört, beş. Beşli fıstık daha yaptım ve hepsini birlikte kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çekip fıstığın son bitiş yerine buraya birleştirdim. Bakın üç tane yaprağımızı bu şekilde yapmış olduk. Şimdi aynı şekilde kalanları da yapalım.
bir, iki, üç, dört, beş tane yaprağını yaptım çiçeğimizin. Şimdi sonuncuyu da yapıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir. Başını doladım. Ve ilk boşluktan beşli bir fıstık. bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi son boşluktan da bir, iki, üç, dört, beş. Hepsini birlikte topladım. Yine dört zincir, bir, iki, üç, dört. Son fıstığın boşluğuna buraya batarak birleştirdim. Çiçeğimizin altı yaprağını da tamamlamış olduk. Şimdi ipimi burada şöyle kestim ve son kalan ilmeğimin içinden çekerek ipimi buraya sabitledim. Kesmeden önce de şöyle çiçeğin arka tarafında ipimizi gizleyelim. Buraya tekrar sağlam olması için düğümledim. Ve artık fazlalık iplerimizi de kesip temizleyelim. Şimdi çiçeğimizin dış kısmını tamamladık. Bakın ortasında da yine tekli bir fıstık var. Şimdi birlikte mavi iple o fıstığı da yapalım. Mavi ipimi aldım. Şöyle bir tane zincir çektim. İkinci zinciri şöyle büyükçe çektim ve yanına normal büyüklükte üçüncü zinciri çektim. Bu ortada yaptığımız büyük zincirin içine de fıstığımızı yapıyoruz. Bakın ilmeğimi uzattım. Tığımın başına bir kez doladım ve ortadaki büyük bıraktığımız zincirin içine bir, iki, üç, dört, beş, altı. Buraya altılı bir fıstık yaptım. Fıstığı kapatıyorum. Bir de zincir çekelim, sağlam olsun. Şimdi ipimi kestikten sonra bakın, çiçeğimizin ortasındaki tomurcuk kısmını da yapmış olduk. Şimdi çiçeğin şöyle herhangi bir yerinden karşılıklı olarak bu fıstığın iki tarafında olan iplerimizi arka tarafa çekiyoruz. Bakın bir buradan ipimi geriye doğru çekiyorum tığ yardımı ile.
Diğer uçta kalan ipi de hemen karşısına gelen bir yerlerden şöyle batıp bunu da buradan dışarıya çekelim. Ve bu iki mavi ipi birbirine bağlıyorum. Bakın çiçeğimiz hazır oldu. Gördüğünüz gibi yapımı oldukça kolay. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de denersiniz. Şimdi bu çiçeği <clears throat> hazır patiğime takarken size de nasıl taktığımı gösteriyorum hemen. Bakın bu şekilde istediğimiz herhangi bir yerine böyle yerleştiriyorum. İki tane ipi vardı mavi. O iplerden de patiğimin iç kısmına çekip arka tarafında bağladıktan sonra hazır olmuş olacak. Bakın bu şekilde ilk mavi ipini çektim. Hemen karşısına gelen bir yerlerden de çiçeğin iplerini sizler de bu şekilde uzun bırakırsanız bu şekilde monte etmek için de kullanabilirsiniz. Bu iki mavi ipi patiğin arka tarafında bu şekilde bağladıktan sonra bakın bu şekilde hazır olmuş oldu. Dediğim gibi umarım beğenmişsinizdir.